Anıyoruz. O gün Sivas'ta anayasal düzene karşı bir başkaldırı yapıldı. Gerici, yobaz ve Türkiye'de belli derin güçlerce sistematik olarak planlanan bu saldırıda Türkiye'de laik cumhuriyete bir saldırı yapıldı. Üzülerek söylüyorum ki 2012'de bu dava zaman aşımına uğratıldı. Dava zaman aşımına uğradı. Karanlık derin güçler o yobazları yargıda korudu. Ama acılarımız zaman aşımına uğramadı. Kızgınlığımız zaman aşımına uğramadı. Hala dün gibi Sivas'ın acısını yaşıyoruz. Maalesef ki o gün avukatlık görevinde bulunanlar AKP'nin Kurucular Kurulu listesinde oldu. Canileri savunanlar milletvekili oldu. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Sivas'ı dün gibi yaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, AKP'nin kirli operasyonlarından bir tanesi dün İzmir'de yapıldı. 157 bürokrat, il başkanımız, belediye başkanımız, arkadaşlarımız gözaltına alındı. Üzülerek söylüyorum, bu belediye başkanımızın gözaltına alınma görüntüsü. Tunç Soyer'in. Sabah saat 6 sıralarında emniyetin araçları drone çekilmiş. Çünkü bunların servis edilmesi gerekiyor onlara göre. Şimdi bu görüntüleri niye gösteriyorum? Emniyet büyük bir organize suç örgütüyle ya da uyuşturucu çetesine bir operasyon yapıyor, değil mi? Hayır. Tamamen düzmece bir soruşturmayla Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir soruşturma yapıyor burada. Ve utanmadan, sıkılmadan bu görüntüleri alıyorlar. Bugün medyaya servis ediyorlar. Bunu basının çekme ihtimali yok arkadaşlar. Bunu ancak emniyet alabilir. Neden? Bizi toplum nezdinde küçük düşürecekler. Küçük düşen birisi varsa burada AKP iktidarıdır. Soruşturmaların sebebi budur, bakın budur. Soruşturmaların sebebi budur. Algı yaratmak.
Gören de bunları her sokakta toplumu zehirleyen, uyuşturucu satan çetelerle mücadele ediyor sanır. Gören de bunları motosikletlerle insanları sokakta öldüren çeteleri kurutmak için bir operasyon yaptığını sanır. Gören de bunları sabah 6'da İzmir yanıyor, emniyet güçlerimiz İzmir'de yangını söndürmeye gidiyor diye sanır. Ama hayır, bakın bu. Adalet Bakanı'na da İçişleri Bakanı'na söylüyorum, yazıklar olsun. Sizin göreviniz bu değil. Sarayın iletişim başkanı gibi davranmak değil. Yine dün Saraçhane'de Cumhurbaşkanı adayımızın tutsak olduğu 100. günde bir miting yaptık. Gençler gözaltına alındı. Hala 42 tane evladımız gözaltında. Neden, ne yapmış? Polise taş mı atmış? Polise mi saldırmış? Polise uçar tekme mi atmış? Ya da orada yemek yiyen, oturan, kafelerde oturan insanlara mı saldırmış? Orada bulunmak, mitinge katılmak tek suçları. Gazeteciler, muhabirler alındı. Ama 2 gün önce de İPDAC denen örgütün, terör örgütünün üyeleri Taksim'de yurttaşlara saldırdı, polise saldırdı. Bir dergiyi yakmaya kalktı binasını. Tek bir gözaltı yok bakın. İPDAC suçsuz, bu ülkedeki gençler suçlu. İPDAC polise vuracak, Taksim'i yakacak, lokantalara saldıracak, laikliğe, cumhuriyete hakaret edecek. En masum eylemi ortaya koyan, anayasal hakkını kullanan bu ülkenin gençleri gözaltına alınacak. İşte Türkiye'deki hukuk düzeni budur. Türkiye'de hukuk askıya alınmıştır. Düne kadar terör örgütü olarak kabul edilen cinayetleri işleyen bir yapı Taksim'i basmıştır. Bir tek gözaltı soruşturma yok. Ama bu ülkenin gençleri hala emniyette. Bu utanç verici bir durumdur. Ben beklerdim bu polislerden sabahın erken saatlerinde İPDAC'ye bir operasyon yapsın. Çünkü anayasal düzene baş kaldırmışlardır.
Bugün çok kıymetli misafirlerimiz var. Pek de hayırlı bir konuda gelmediler. Türkiye'nin her yerinden zeytin üreticileri, çiftçilerimiz burada. Çevreciler burada. Ülkesini seven dostlarımız burada. Bugün akşam saatlerinde de yarın maden yasasındaki bazı maddeleri değiştirmek adına torbaya koydukları bu rezaletleri meclise getirecekler. Biz direneceğiz. Biz doğru bulmuyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi 86 milyonun partisi, bizler 86 milyonun milletvekiliyiz ama aynı zamanda denizin, doğanın, derenin, ağacın, hatta karıncanın. Biz Türkiye'nin tüm güzelliklerinin milletvekiliyiz. O yüzden öncelikle bu yasanın geri çekilmesini, derhal geri çekilmesini bir kez daha söylüyoruz, uyarıyoruz. Eğer çekilmezse Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Akbelen'de olduğu gibi yine en büyük direnişlerimizden bir tanesini göstereceğiz. Şimdi 86 milyonun önünde ben o yürekli çiftçilerimizi, çevrecilerimizi buraya davet ediyorum. Bu tarafa da gelebilirler. Ve diyorum ki biz Cumhuriyet Halk Partisi grubu 86 milyonun milletvekilleriyiz, grubuyuz. Siz artık Türkiye'deki 300-400 tane şirketin vekili olmayı bırakın, gelin Türkiye'nin vekili olun. O yüzden bu yasayı yırtıp atın, hatta teşebbüs bile etmeyin. Çünkü yaşlanmayan, kurumayan tek ağaç belki dünyada yaşlandıkça güzelleşen, büyüyen ağaç zeytin ağacı. Zeytinin yerini değiştirmeyin, zeytinleri sökmeyin, çiftçiye dokunmayın. Temiz enerjiyi hep beraber bu meclise sağlayabiliriz, üretebiliriz. O potansiyel bu Türkiye'de var. Zeytini çürüterek, keserek, yerini değiştirerek enerji sağlamayın diyorum. Meclis usulünde pek yok ama o sorumluluğu ben alacağım.
Bu misafirlerimizin, bu değerli dostlarımızın işlerinden bir tanesini kürsüye davet ediyorum. O konuşsun, Türkiye'ye seslensin, gerçekleri o haykırsın. Buyurun.
Bizim tarlalarımızı, topraklarımızı, zeytinlerimizi kesmesinler. Bizim atalarımız oralara mısır ekmişler, buğday ekmişler. Bizim tarlalarımızı talan ediyorlar. Ağaçları kesiyorlar, her tarafları zehir saçacaklar. İstemiyoruz. Kesinlikle maden istemiyoruz. Bu kadar.
Sorumluluk Cumhuriyet Halk Partisi grubunun meclise de idare amirlerine söylüyorum. Sorumluluk Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır'ın. Bundan sonra seni meclise bir yıl almayabilir ama ben arabamla seni alacağım. Hiç merak etme sen. Evet arkadaşlar, sorular varsa soruları alacağım. Bir kişi demiştik. Tamam, bir iki cümle
Bu yasayı iyi algılamamız gerekiyor. Bu yasa sadece zeytinle alakalı bir şey değil. Bu yasa artık modern bir çitle çevirme yasası haline geliyor. Orta Çağ sonlarında böyle bir çitle çevirme yasası çıkmıştı, bilenler bilir. Herkesin kullandığı, insanların kendi geçimini sağladığı toprakları bir anda birileri çitle çevirip burası bizim demeye başlamıştı. Şimdi bu yasa aynısını getiriyor bize. Dolayısıyla bu yasa sadece ekolojiyle de ilgili değildir. Bu hukukun temel kavramlarıyla ilgili bir yasadır. Dolayısıyla bizler Türkiye'nin her yerinden köylüler, direnişçiler, ekoloji örgütleri, partiler, bizim yanımızda olan vekillerimiz, biz bu yasaya karşı direnmeye devam edeceğiz. Bu yasayı çıkarmayın diyoruz. Bunu günlerdir, haftalardır bu kadar insan meclise geliyor gidiyor, bunu söylüyoruz. Ama çıkarırlarsa da bu yasayı tanımıyoruz. Çünkü bu yasa köylüler için, bizim için ölüm yasasıdır. Biz bu yasayı tanımayacağız ve orada, sahalarda, alanlarımızda direnişimize devam edeceğiz. Çok büyük mücadelelere devam edeceğiz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
şey yapacağım. Son olarak o zaman şunu söyleyerek bu cümleleri, bu konuyu meclise kadar kapatalım. Mecliste açacağız zaten fazlasıyla. Ağaçların, zeytin ağaçlarının yerini değiştirmeyin. 86 milyona bunu söylüyoruz. AKP ile bizim yerimizi değiştirin. Hem zeytinler, hem dereler, hem çiftçiler, hem insanlar huzur bulur. Teşekkür ediyorum. Sorular?
Eylemler uzun süredir devam ediyor.
Zannediyorum devam edecek. Nereye kadar gidecek bu ve ne yapmayı düşünüyorlar?
Sonuna kadar devam edecek. Akbelen'de bunu yaptık. Hep beraber yaptık. O zaman bir sonuç aldık. Yine de söylüyoruz. Eğer bu yasayı getirirlerse 17 Temmuz'da meclisi kapatmayı düşünüyorlar. Bu meclisi kapattırmayız.
Efendim,
Yasaya çok büyük karşısınız, değil mi?
bu gündemin dışında benim sorularım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dün bir açıklaması var ekonomiye dair. Biz bugüne kadar hep bedel ödedik ama milletimize bedel ödetmedik diyor. Bir, bu açıklamasını soracağım.
Daha ne kadar bedel ödeyeceğiz?
İkincisi, Saraçhane eylemine Zafer Partisi'nin katılmaması, teşkilatlarına da talimat gitmesi. Yani Sayın Ümit Özdağ'ın katılmadığı gibi bir de böyle bir talimat verilmesi tartışma konusu oldu parti içinde. Tabii Genel Yardımcısı istifa etti.
Tamam.
Onun dışında bir de Fahrettin Altun'un Sayın Özgür Özel'e yönelik sözleri var. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ilişkin yargı süreçleri bağımsız mahkemeler eliyle yürütülmektedir diyor. Cunta, komplo, darbe planı gibi iddialar yargıya yönelik açık bir tehdit ve itibarsızlaştırma çabasıdır. Millete hakarettir açıklaması var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İlk Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu söylüyor. Biz ekonomik yükü, krizi halka yansıtmadık. O zaman Sayın Erdoğan daha dün doğalgaza 24.8 zam yaptın, bunu cebinden öde. Çıkar cebinden öde. Sen ödemiyorsun. Bakın bunu söylediği günlerde gece yarısı doğalgaza %24.8 zam geliyor. Kim ödüyor bunu? Bilal mi ödüyor? Tayyip Bey mi ödüyor? Kim ödüyor bunu? İşte bu insanlar ödüyor. O yüzden artık bu saçmalıkları bıraksın, Türkiye'nin gerçek gündemiyle uğraşalım. İkinci soru, Zafer Partisi'nin bileceği bir konu. Biz bir demokrasi mücadelesi veriyoruz. Bunu çok kıymetli Sayın Ümit Özdağ için de verdik. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhurbaşkanı adayımız, belediye başkanlarımız için değil. Nerede bir mağdur varsa onun için veriyoruz. O yüzden bizimle yürüyen, bu yolda destek veren, tam bir mücadelenin ortasındayız. Herkese teşekkür ediyorum. Gerisi kendi takdirleridir. Son olarak Fahrettin Altun Genel Başkanımıza cevap vermiş. Sen kimsin Fahrettin Altun? Sen atanmış bir insansın. Bu konuyu Adalet Bakanı, İçişleri Bakanı cevap verebilir. Hangi sıfatla bunu cevap veriyorsun?
Hangi sıfatla cevap veriyorsun veya soru soruyorsun? Fahrettin Altun'un bize soru sormak, hesap sormak gibi haddi yok. Fahrettin Altun atanmış bir insandır. Cumhurbaşkanına fikir verir, akıl verir. Verdiği akıl fikir de ortada ama bize ayar veremez. Ama son gelişmeler, İletişim Başkanlığı'nın, troll ekibinin yarattığı algı, evet yargılanmaya muhtaçtır. Öyle bir gün gelecek ki Fahrettin Altun da bağımsız mahkemelerde, tarafsız mahkemelerde yargılanacaktır. Teşekkür ediyorum.